Günaydın. Herkese tekrar merhaba. Arayı açmadan hemen yeni bir video başlattım bile. Şimdi az önce bir yürüyüşe çıktık. Aslında amaç sadece yumurta almaktı ve aldım da. Bir de <clears throat> yarın arkadaşlarım gelecek. Onlara pasta yapacağım ve pastada da şöyle göstereyim. Hindistan cevizi yağı kullanacağım. Onu aldım. Şöyle de 2 paket yumurta. Öyle bir yarım saat, yani 25 dakikalık da bir yürüyüş yapmış olduk. Sabah iyi oldu. Karan da şu negatif enerjisini belki dışarı bırakmıştır diye umut ediyorum. <laughs> Bıraktın mı? Saçlarımın haline bakın ya. Ben bu saçlardan ne çekiyorum? Yani böyle saç mı kesilir? Bakın orantıya bakın. Burada bu kadar, burada bu kadar saç kesilmiş. Bunu da konuşalım ayrıca sizle ama ilk önce şunları bir yerleştireyim. Sonra rahat rahat tekrar bir açayım, birazcık sohbet edelim. Aa, yumurta kırıkmış Karan ya. Bir şey değil, bir şey değil, bir şey değil. Anneciğim o bir şey değil, o robot süpürgemiz. O sana zarar vermez bir tane. Nasıl alışacağız biz buna? Korkma aşkım. Ama sen basmışsın ona. Sen basınca da o bip yapmış. Karan Bey robot süpürgeden korkuyor. Ama küçük köşeleri de karıştırmayı seviyor. Gidip basmış. Ve o küçük bip sesini duyduğunuz, yani o sesten acayip şekilde korktu. Robot süpürgeye asla tahammülü yok. Asla çalıştıramıyoruz evde. Oh cici, evet. Cici yap anne aşkım. Evet, şimdi mutfaktayım. Karan uyudu ama aslında uyanmak üzere. Şöyle fit bir kek yapacağız bugün. İlk defa böyle bir <laughs> tarif deneyeceğim. Çünkü yarın misafirlerim gelecek, arkadaşlarım. Ben de onlarla birlikte oturup yerim. Eğer böyle bol şekerli tatlı bir şey yaparsam o beni birazcık bozar. O yüzden böyle bir fit tarif yapayım dedim. Ama aynı zamanda da lezzetli bir tarif bulmaya çalıştım. Bulduğum tariflerin hepsini harmanlamayı düşünüyorum. Şimdi buraya 8 tane hurma ve böyle bir avuç içi kadar kuru üzüm koydum. Ve bunları şöyle kaynattığım suda birazcık bekleteceğim.
İyice yumuşasınlar istiyorum. Hatta saate bakalım. 20 dakika 32 geçe falan bunlar hazır olmuş olacak. Önceden malzemelerimi hazırlayacağım. Daha sonrasında zaten yaparken de anlatacağım size. Böyle aldığım Hindistan cevizi yağını şöyle kaseye koydum. Bunu da çaydanlığın üzerine koyup erimesini bekleyeceğim. 2 tane yumurtam var. Şimdi bunları şunun içine bir kıralım. Bunu şimdiden böyle yavaş yavaş hazırlayayım ki Karan uyandığında çok sıkıntımız olmasın. Bir de içine ben bir tane de muz koyacağım. Muzumu da şöyle ayırayım. Buraya bir yumurta daha. Limon kabuğu rendesi koyacağım. Onları da şuraya hazırlayalım. Evet, uydurmasyon tarifimize başlıyoruz. Hemen size kısaca içine koyacaklarımı gösteriyorum. Burada 3 yumurtam var. Bir tane muzum var. Badem unu, badem sütü, burada kakao, burada da vanilya şekeri ve kabartma tozu, ceviz içi, hurma ve kuru üzüm. Burada da limon kabuğu var. Burada da şöyle Hindistan cevizi yağım var. Şimdi yavaş yavaş bunları yapacağım. Telefonum çaldığı için bazı kısımları gösteremedim. Şurada hurma, üzüm ve badem sütünü mixledim. Burada da muzla yumurtayı şu an çırpıyorum. Evet, kekimi bitirdim. Şöyle gözüküyor. Birazcık katı kıvamlı. Umarım pişince çok sert bir kek olmaz. Yarın da üzerine sos hazırlayacağım. Onu da büyük ihtimal beraber yaparız zaten. Şimdi fırın ısınmasını bekliyorum. 180 dereceye hazırlıyorum fırınımı. Daha sonra fırına koyacağım ve kontrollü bir şekilde pişireceğim. Şimdi ortalığı toparlıyorum. Şunları bir kenara alalım. Karan zaten hemen hemen uyanmak üzeredir. Bayağı uzun uyudu. Dün gece geç yattı. Sabah çok erken kalktı. O yüzden yorgun küçük bey. Ben de ortalığı toparlayacağım bu arada. Bunu yaparken bardakta dibinde çok az badem sütü kalmış. Yani çok az dediğim yine vardı ya, şu kadar falan. O devrildi ve her yer badem sütü oldu. Dolaplarda dahil olmak üzere üstüm, taytım ve çorap. Taytım çok değil ama çoraplarım bayağı badem sütü oldu. Şimdi o yüzden buraları hemen toplayıp bir dolapları sileceğim. Yine hızlı hızlı başladık. Yani saat daha şu an kaç? Şuradan bakalım. 11'e geliyor. Kahvaltı yapmadım ama açlık da hissetmiyorum. Karan'la birlikte yaparım büyük ihtimalle. 11 oldu. Biz koştur koştur iş yapıyoruz.
Ve kekimiz hazır. Şu ışığı yakayım. Meşhur Almanya havası kapalı olduğu için bayağı videoda ışık problemi var. Güzel oldu. Çok fazla kabarmadı. Yani eğer minik bir borcamınız varsa onu da yaparsanız bence güzel yani tadı. Hatta ben şuradan bıçakla keserek şu kısımdan bir küçük parça alıp tadına baktım ve tadı gerçekten güzel. Yani üzerine yarın bir krema sosu yapacağım. Onunla birlikte yendiğinde bence çok güzel, hafif olacak. Bir de o küçük parçayı yedim ama hiç şekersiz gibi değil. Sanki içine şeker katmışsınız gibi. Ama sıfır şeker. Sadece doğal şeker var içinde. Bu da müthiş bir şey. Ağzına alırsan onu senden almak zorunda kalacağım. Ağzına almadan oyna anneciğim. Hayır o Gümbür gümbür başladık güne, değil mi? Alma ağzına anneciğim. Biz kalkalı böyle 1,5 saat falan oldu. Daha ben kendime gelemedim. Niye öyle oldu anlamadım. Yani şu an saat 8.30. Karan kablo kemirmeye çalışıyor.
Böyle dolu dolu başladık. Dün çekemedim çünkü Karan bir saat boyunca aralıksız ağladı. Alttaki azı dişleri geliyor şimdi. Datça'dayken üstteki azı dişler geliyordu. Şimdi alttakiler geliyor. O yüzden bu hafta birazcık zor geçebilir bizim için. Hemen hızlı bir şekilde çekip Karan'a müdahale etmem gerekiyor. Bir saat, ne diyordum? Bir saat boyunca aralıksız ağladığı için dün çekim yapamadım. Dediğim gibi bu hafta zor geçecek bir hafta belli oldu. Şimdi kalktık. Şu an keyfimiz yerinde, saat işte 7 gibi uyandık. Bir saat, bağırma aşkım. Bir saat falan bir oyun yaptık, etkinlik yaptık falan filan. Bu etkinlik konusuna da bir ara değineceğim ya. Bu şekilde güne başladık. Bugün arkadaşlarım gelecek. Masayı size çekerim. Yarın için de aslında bir yere davetim var. Yani bu gelecek olan arkadaşlarımdan bir tanesi hamile. Onun partisine davetliyim. Kendisi bilmiyor tabii ki. Sadece oraya giderken bir dereotlu poğaça yapayım diyorum. Onu da sizle yapmak isterdim ama yarın da çekersem çok uzun bir gün olacak. O yüzden herhalde onu çekmeyeceğim maalesef ki. Şimdi Karan'ın kahvaltısını koydum. Patatesleri haşlanıyor. Ona patatesli bir omlet yapacağım. Onu seviyor. Güzel yiyor o yüzden. Hiç neyse şimdi öyle bir şey demeyeyim. Ne zaman öyle desem yiyor. Böyle bizde durumlar bu şekilde işte. <laughs> Bir tane krema koydum. Ve içine birazcık da kıvak koyacağım. Yani bu süzme yoğurt gibi bir şey. Kıvam alması için. Bir tane de krema sertleştirici koyacağım. Bu şekilde çırpacağım. Biraz tatlandırmak için içine böyle agavın şurubu koyuyorum. Ve tekrar çırpıyorum. Bu koymuştum. Kekim de soğuk. Bu da soğuk. Böyle üzerine kremasını sürüyorum. Yine bademle süsleyeceğim.
Son görüntüsü bu şekilde kekimin, pastamın artık ne derseniz. Şimdi tekrar dolaba koyuyorum. Evet, şimdi arkadaşlarım gitti. Ve hemen etrafı toplamaya başladım. Karana tavada sebze köfte yapıyorum. Ve şu kalan şeyleri yerleştiriyorum. Pastama gelecek olursak, yani gerçekten bir pastaydı. Bir de soğuk olduğu için çok güzeldi. Hiç şekersiz gibi değildi. Şeker oranı muhteşemdi. Yani o meyveden gelen şeker, hurma ve muzdan gelen acayip güzeldi. Şiddetle tavsiye ediyorum. Bu keki yapın arkadaşlar. Diyette olmasanız da yapın. Gerçekten. Ben çok beğendim. Misafirlerim de çok beğendi. Ve bu videoyu da burada sonlandıralım. Umarım keyifle izlediğiniz güzel bir içerik çıkmıştır ortaya. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni tıklamayı, kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Öpüyorum. Bay bay.